Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lev enna ketebna aleyhim en iktulu enfusekum ev ihrucu min diyarikum ma fealuhu illa kalilun minhum ve lev ennehum fealu ma yu'azune bihi lekane hayran lehum ve şedde tesbita ve izel leateynahum min ledunna ecran azima ve lehedeynahum sıraten müstakima ve men yutillahi ve rasule fe ulaike me'allezine enemallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin ve hasune ulaike rafika zalikel fadlu minallahi ve kefa billahi alima. Ya eyyühellezine amenu huzu huzraküm fenfiru sübatin evinfiru cemi'a ve inne minkum lemen leyubettu'en fe in isabetkum musibetun kâle kat enemallahu aleyye aleyye izlemeküm meahum şehida ve leyn isabeküm fadlu minallahi leyekulunne kellem tekum beyneküm ve beynehum meveddetu ya leyteni kuntu meahum fe efuze fevzen azima. Feyukatil fi sebilillahi lezine yeşrunel hayated dünya bil ahireh ve men yukatil fi sebilillahi feyuktel ev yaglib fesevfe nutiye ecran azima. Ve ma leküm la tukatilune fi sebilillahi vel mustadafine minel ricali ve nisai vel vildanillezine yekulune rabbena ahricna min hazil kariyeti zalimi ehluha ve callena min ledunke veliyya ve callena min ledunke nesira. Ellezine amenu yukatilune fi sebilillah ve lezine keferu yukatilune fi sebilit tağuti ve katilu evliyaye şeytan inne keyde şeytani kane daifa. Elem tera ilellezine kıyle lehum küffe eydiyeküm ve ekimus salati ve atuz zekâ. Felemma kütibe aleyhimul kıtalu izâ firikun izâ firikun minhum yahşevnen nâse ke haşyetillâhi ve şedde haşye ve kâlu rabbena lime ketebte aleynel kıtale levlâ hertena ilâ ecelin karibi kul metâ dünya kalil ve lâhiretü hayrun limen itteka ve lâ tuzlemûne fetîlâ. Eyne mâ tekûnû yudrikumul mevtu ve lev kuntum fî burucin müşeyyede ve in tusibhum hasenetü yekûlü hazihi min indillah ve in tusibhum seyyiyetü yekûlü hazihi min indik kul kullun min indillah fema li havlâil kavmi lâ yekâdûne yefkahûne hadîsâ. Ma esabeke min hasenetin fe min Allah ve ma esabeke min seyyiyetin fe min nefsik ve erselnâke linnâsi rasûlâ ve kefa billahi şehîdâ. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Nisa suresinin altmış altı ve yetmiş dokuzuncu ayetleri arasında şunları buyurmaktadır. Eğer biz onlara İsrailoğullarına dediğimiz gibi kendinizi öldürün yahut yurtlarınızdan çıkın diye yazmış farz kılmış olsaydık içlerinden pek az hariç onu yapmazlardı. Oysa onlar kendilerine verilen öğütleri dinleyip uygulasalardı. Kendileri için elbette daha hayırlı ve imanlarını daha kökleştirici olurdu.
O takdirde elbette biz de kendilerine katımızdan büyük bir mükafat verirdik ve elbette onları dosdoğru bir yola iletirdik. Kim Allah ve Resulü Resulüne gönülden itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaklardır. İşte onlar ne güzel arkadaştırlar. Bu lütuf Allah'tandır. Bu lütfa mazhar olanların kadrini bilici olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Düşmanlarınıza karşı koruma ve savunma tedbirlerinizi alın. Sonra düşman üzerine duruma göre ya bölük bölük veya hep birden seferber olun. İçinizden bir grup münafık harbe çıkma işini mutlaka ağırdan alacaklardır. Eğer size bir felaket gelirse Allah bana hakikaten iyilikte bulundu. Çünkü onlarla beraber değildim der. Eğer size Allah'tan fetih ve ganimet gibi bir nimet erişirse o zaman sanki sizinle kendisi arasında daha önce hiçbir alaka ve sorun yokmuş gibi keşke ben samimi olarak onlarla beraber olsaydım da büyük bir başarı ve ganimet kazansaydım der. Öyleyse dünya hayatını ahiret karşılığında satanlar Allah yolunda savaşsın. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse biz ona büyük bir mükafat vereceğiz. Ey Müslümanlar, size ne oluyor da ey Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar, bize katından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı lütfet diyen ezilen zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda ve Allah yolunda savaşmıyorsunuz. İman edenler Allah, Allah yolunda savaşırlar. Küfre sapanlar da Allah'ın emirlerinden uzaklaştıran ve kendi emir ve yöntemlerine hakim kılmak isteyerek ilahlık taslayan tağutu ayakta tutma uğrunda savaş verirler. O halde ey iman edenler, siz de şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şüphesiz ki şeytanın hilesi çok zayıftır. Savaş emredilmeden evvel kendilerine size eziyet eden müşriklere karşı savaştan şimdilik ellerinizi çekin. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin denilen kimseleri görmedi mi? Kendilerini korumak için savaş yazılınca farz olunca görürsün ki içlerinden bir grup Allah'tan korkarcasına hatta daha fazla bir korku ile insanlardan korkarlar ve ey Rabbimiz bize savaşı niçin yazdın? Bizi yakın bir zamana kadar ertelesen derler. Resulüm onlara de ki dünyanın geçici menfaati pek azdır. Ahiret ise Allah'ın emirlerine uygun yaşayanlar için elbette daha hayırlıdır. Siz hurma çekirdeğinin ipliği kadar bile haksızlığa uğratılmazsınız. Nerede olsanız olun ölüm sizi yakalar. Titizlikle korunan muhkem sağlam kaleler içinde olsanız bile onlar bir iyiliğe ulaşırlarsa bu Allah katındandır derler. Eğer onlara bir kötülük yenilgi dokunursa bu senden derler. Resulüm de ki hepsi Allah tarafından var edilmiştir. Böyleyken bu topluluğa ne oluyor da Allah'ın muradına ait hiçbir sözü anlamaz hale geliyorlar. Ey insan, sana gelen her iyilik Allah'tandır. Yine başına gelen her kötülük ise kendi nefsindendir. Ey Muhammed, seni insanlara bir Resul olarak gönderdik. Buna hakkıyla şey, şahit olarak Allah yeter. Amin.